Vallahi şimdi üç Temmuz'da yaşananlarla bugün gerek Sadettin Saran gerek Erden Timur'un yaşadıkları aynı kategoride değil. Ne, niye değil? Birileri özel hayatları ve iş yaşamları ile ilgili varsa eğer kanunsuzluk, iddia edilen suçlamalar o şekilde. üç Temmuz ise isnat edilen sonra kumpas olduğu ortaya çıkan Fenerbahçe Kulübü ile ilgili yapılan kanunsuzluktan çıkan bir şey. Yani bugün Sadettin Saran yaptığı faaliyetten ceza aldığında bu Fenerbahçe Kulübü asla bağlamaz. Erden Timur'un iş hayatında iddia edilen suç gelirini aklama suçundan mahkum olursa bu Galatasaray'ı bağlamaz. Oysa ki on beş yıl önce, on dört yıl önce şike sürecinde diyelim, sözde şike süreci, üç Temmuz sürecinde isnat edilen suçlar direkt Fenerbahçe'yi başkan düzeyinde bağladığı için Fenerbahçe bu işi şey yaptı, sıkıntı yaşadı. Fakat buna rağmen tekrar söylüyorum. Şimdi Galatasaray yönetimi şunu diyebilir. Olay yargıdadır. Galatasaray Kulübü'nü ilgilendirmez. E biz Erden Timur'u sattık diyemezsiniz kardeşim. Ben tutup da devlete baş, şeye, diş gösterin, kafa tutun diyemem. Türkiye'de aptal adam devlete kafa tutar. Devlete kafa tutan adam ya aptaldır ya da teröristtir. Bak hakkını aramak başka bir şey, kafa tutmak var. Ben de gelin orada tehdit edin, sağa solu yıkın demiyorum. Ama şu Erden Timur sürecinde orada sekiz on saat Dursun Özbek'in orada bir görüntü vermesi lazım. Şunu demesi lazımdı. Türk yargısına inanıyoruz. Erden Timur'un suç işlediğine inanmak istemiyoruz. İnşallah bu süreçten de alnının akıyla çıkacaktır gibi. Galatasaray camiasına bak, biz beraber çalıştığımız, arka arkaya gelen şampiyonluklarda önemli bir rol oynamış Erden Timur'u yalnız bırakmadık imajını yirmi beş otuz milyon Galatasaray'la vermek zorundaydı Dursun Özbek. Vermek zorundaydı diğerleri.